Çıkar o sarığı başından.
Bu sarık bu başla beraber çıkar. Siz beni kurallara uymamak ve muhalefet etmekle suçluyorsunuz. Ben de sizi Allah'ın kanunlarına uymamak ve muhalefet etmekle suçluyorum. Hiç kimse kabullenmediği bir sistemden dolayı suçlanamaz.
Bugüne kadar başka bir mevkufiyetiniz oldu mu?
Evet. 31 Mart hadisesinde aynen böyle sebepsiz yere tevkif edilmiş ve bir hafta kadar tutuklu kalmıştım.
Ne zamandan beri siyasetle uğraşıyorsunuz?
Siyasetle uğraşmadım. Bütün hayatımı dine, ilim ve irfana bağlamış bulunuyorum.
Ya teşkil ettiğiniz cemiyetler?
Onlar da ilmi cemiyetlerdir. Yunanlıların İzmir'i işgali üzerine bir beyanname hazırlayarak İtilaf devletlerinin İstanbul'daki mümessillerine vererek bu şen'i tecavüzü protesto ettik. Eğer bu hareketimize siyasetle uğraşmak denebilirse, işte tek vakam bundan ibarettir.
Frenk Mukallitliği adlı kitabının inkılap düşüncelerine ters düştüğü iddiasına ne diyorsun?
Kesinlikle yanlıştır derim. Yapılan inkılap, şapka inkılabı, yazdığım Risale'yi tasvip etmeyebilir. Basit ve tehlikeli görebilir. Fakat kendisine karşı yazılmadığı ve muhatabı olmadığı halde bir kitabı, bir düşünceyi mahkum edemez.
Dinle şapkanın ne alakası var? Birisi vicdan işi, öteki medeniyet.
Reis Bey, ne vicdan medeniyetten, ne medeniyet vicdandan ayrılır. Din sadece Allah'la kul arasındaki bir düşünceden ibaret değildir. Hayatın her safhasını rıza-i bariye göre tanzim etmiştir. Kur'an ve sünnette, icma ve kıyasta bu alenen çerçevelenmiştir. Bir insan dinin hükümlerini ya toptan reddetmek ya da kabul etmek mevkiindedir. İslam dairesine ancak bu takdirde girebilir. Kısmen kabulü mümkün değildir.
Ne demek bu şimdi? Şapka giyen kafir mi olurmuş?
Biz şapkaya karşı değiliz Reis Bey. Mesele şapka meselesi değildir. Ve dahi şapka medeniyet demek de değildir. Medeniyet ilimdir, tekniktir, tecrübedir. Dinimiz ise buna büyük değer vermiştir. Mesele bir inancın bütünlüğünü koruma meselesidir.
Hoca, biz de Müslümanız. Frenkler almış başını gidiyor. Müslüman ülkelerin halini de görüyoruz. Bu millet nasıl kurtulacak bu izmihlalden?
Bu millet izmihlalden ancak dinine gerçek manada sarılmakla kurtulur Reis Bey.
Allah'ı inkar ederek ilme ulaşamaz. İlmi inkar ederek de Allah'a ulaşamaz. Allah'ın
İçerideki hoca efendileri şapka yüzünden süründüren şu kel reis var ya, bundan bir sene önce şapka giyiyor diye şu merdivenlerden bir gazeteci genci tekme tokat yuvarlamıştı. Hale bak.
Hoca, başındaki sarık da çaput, şu şapka da. Onu çıkarıp bunu giysen ne olur?
Reis Bey, arkanızdaki bayrak da çaput, İngiliz bayrağı da çaput. Bunu çıkarıp onu assanız ne olur?
Buyurun oturun.
Hani tevhid, vahdaniyet kalmış mı, tevhid kalmış mı? Yerini şirk almıştır, şirk. Türkiye müşriktir.